Kalabalıktan rahatsızsanız eğer biz çıkalım dışarı.
Yok yok. Yok estağfurullah.
<laughs> Kayda girdik zaten, siz konuşuyorsunuz. Hoş.
Kesersin herhalde. İsmim Seçil Sever. Desida Events firmamın ismi. Deniz Hanım'la beraber kurduk. Yaklaşık Desida'nın 14. yılı oldu. Ama hani sektörle tanışmam 25 yıl öncesinden. Şu anda hani davetlerde, etkinliklerde ağırlıklı dekor hizmeti veriyoruz. Tabii hani ekibimiz kalabalık. Onun için ben hani kendim bireysel düğünden en keyif alarak yaptığım etkinlik düğün aslında. Çünkü hani insanların en güzel günlerini, en mutlu anlarını paylaşmak gerçekten harika bir duygu. Onun haricinde hani siz yıllar içerisinde unutabiliyorsunuz yaptığınız şeyleri ama hani onlar sizi asla unutmuyor. Dolayısıyla hani en güzel günlerinde insanların hayatına dokunabilmek ve akıllarda iyi kalabilmek için çabalıyoruz hala. Her geçen gün kendimize bir şeyler katmaya gayret ediyoruz. Bu şekilde.
14 yıl oldu dediniz ya ama daha öncesi 25 yıl. O bahsettiğiniz kısım neydi?
Ben kendim turizm üzerine eğitim aldım. Hem lisede hem üniversitede turizm otel işletmeciliği okudum. Dolayısıyla hani öğrencilik yıllarımızda davetlerde çalışmaya başladık, düğünlerde. Çok sevdiğim, saygı duyduğum bir patronum vardı. Ondan sonra hala sevgiyle anıyorum Şiir Hanım'ı. Ondan sonra biraz daha hani yaşımız ilerleyip artık hani kendi yolumuzu çizelim dediğimizde de kendi markamızı yarattık.
Peki bu sektörün içinde iş yapıyor olmaktan söylediniz zaten, mutlusunuz. Yani en fazla sizi mutlu eden tarafı nedir? Yani sizin söylediğiniz gibi hani en özel günlerine şahit olmak, onlara aracı olabilmek mi, yoksa farklı sebepler de var mı bununla ilgili?
Yani işimi sevmemin aslında en önemli sebebi hiçbir zaman rutine bağlanmıyor. Hani hep yeni insanlar, yeni hikayeler, yeni heyecanlar. Biraz da hani böyle hani tek düze değil de biraz daha hani yaratıcı şeyler denemek, onun bitmiş halini müşterinle beraber görmek. Ondan sonra aslında en çok heyecanlandıran ve en çok sevdiğim tarafı bu. Hani bir şey sevmek istersen de çok sebep buluyorsun. Sevmek yani istemiyorsan da hani birçok sebep buluyorsun. Ama hani güzel ve keyifli bir iş. Bu şekilde.
Peki ilk yaptığınız organizasyon etkinliği hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum.
Neydi?
Güzel Boğaz kenarında, ondan sonra şu anda yok zaten, hani reklama girmez, Taposuma restoranda güzel bir nişan yapmıştık. Çok heyecanlıydık Deniz'le ikimiz de ve çok güzel geçmişti. İlk organizasyonumuz oydu.
Peki bu ya 14 yıllık hatta 25 yıllık süreçte böyle düşündüğünüz zaman tamamen yaptığınız işlerle ilgili aklınıza ilk gelen en komik, absürt olan olay nedir?
Hı hı. İlk etapta aklıma gelen en komik şey kayınvalidenin parayı ben veriyorum, benim adımı yazacaksın sahneye demesiydi herhalde. Buna çok günlerce gülmüştük yani.
Evet, böyle dans pistine gelin ve damatların adı yazılıyor genelde. Ondan sonra biz de bir tasarım yapmıştık. Kayınvalide bana hayır benim adımı yazacaksın çünkü ödemesini ben yapıyorum <laughs> diye. Ondan sonra buna gerçekten çok gülmüştük yani hani düşündüğümde evet en komik anım bu herhalde.
Peki size gelen davet sahipleri, sizinle çalışanlar sizce neden sizi tercih ediyorlar?
Hı hı. Çiftlerimden aldığım geri dönüşlere göre cevap verebilirim. Çünkü hani bizi şundan dolayı tercih ediyorlar gibi hani hiçbir zaman öyle bir insan da olmadım kişisel olarak, firma olarak da hani hiç öyle bir duruşumuz yok ama genelde geri dönüşler güven verdiğimiz konu, yani bunun üzerine ki hani biz de zaten işimizi böyle yapıyoruz. Çünkü hani ürün her yerden tedarik edilebilir. Hele ki hani eskiden çok daha zor ulaşabildiğimiz şeylere şimdi çok daha kolay ulaşabiliyoruz. Özellikle hani İstanbul'da bulunamayacak hani hiçbir şey yok. Ama genelde hani iyi ki sizi tercih etmişiz, sizinle anlaştık çünkü size bugünü emanet edebileceğimize inandık şeklinde geri dönüşler oluyor. Bu da mutlu ediyor tabii.
Size gelen davet sahipleri daha ağırlıklı olarak daha önceki etkinliklerde görüp de beğenenler mi yoksa sosyal medyada görenler mi veya işte farklı bir mecrada, platformda görüp de sizi tercih edenler mi oluyor?
Şöyle yani bizim sosyal medya hesabımız açıkçası hani satışa yönelik bir sosyal medya hesabı değil. Çünkü açıkçası çok kolay ulaşabiliyorlar ve biz hani kolay ulaşabilen şeylerin çok kıymetli olduğunu düşünmüyoruz. Yani hani orada oturduğu yerden bir mesaj atarak, ondan sonra hani fiyat alabilir miyim yazarak kendisi ilgilenilmesini bekleniliyor. Bunu pek tercih etmiyoruz, sevmiyoruz açıkçası. Satışlarımızın %60'ı referansla geliyor. Daha evvel hani bir tanıdığını, bir akrabasını ya da aileden birinin bir işi yapılmış. Bu kurumsal da olabilir, düğün anlamında da olabilir ama %60 müşteri portföyümüz bu şekilde. Geriye kalan %40'ı da anlaşmalı olduğumuz yerlerden gelen yönlendirmelerle oluyor. Ama hani sosyal medyadan hani hiç mi yok? Belki yılda bir ya da iki tane oluyordur ama orayı bir satış kanalı olarak görmüyoruz açıkçası.
Peki sizce davet sektörünün, yani şu andaki içinde bulunduğunuz sektörün en büyük sıkıntısı nedir? Çok ağır bir şey geliyor bu gülüşler ondan dolayı. <laughs> Küfürlü kafirli bir şey.
Ben bunu hani genelde hep araba piyasasıyla karşılaştırırım. Çünkü insanlar hangi arabayı ne kadara alabileceğini çok iyi ayırt ederler. Ve hani mevcuttaki bütçesine göre bir araba bakarlar. Yani hiç kimse Mercedes almak için gidip işte daha uygun ya da işte 90 model bir araba alıp çıkmaz. Yani herkes bütçesine göre araba bakabilir ama bizim sektörde böyle değil.
Bizim sektörde hani hem firmaların kendini yansıtması, özellikle sosyal medyada, baktığınız zaman hesaplara bir firmanın ne kadar iyi ya da kötü olduğunu kesinlikle ayırt edemezsiniz. Ondan sonra hani biz burada hani olumsuz bir tavır sergilememeye çalışıyoruz. Hatta çok yakın zamanda hani bizim fotoğraflarımızın, bizim bile paylaşmadığımız, bizim bile unuttuğumuz işleri paylaşan bir sürü firma, ekip görüyor tesadüfen ya da müşteriler görüyor. Bence en büyük sıkıntı bu. Kimin ne yaptığı çok belli olmuyor. Ancak hani misafirin karşına gelip kendini anlattığında, kendini ifade ettiğinde ya da senin yaptığın çalışmaları gördüğünde tam olarak senin kim ve ne olduğunu anlıyor. Biz dekorda biraz daha şanslıyız aslında. Sektördeki diğer tedarikçi arkadaşlarımız, işte fotoğraf firmaları, teknik firmalar. Bunlar biraz daha şanssız. Hani dekor bu noktada biraz daha şanslı çünkü hani ürününü yakından gördüğü zaman kalitesini ayırt edebiliyor. Tabii bütün meslektaşlarımın gösterdiği şeyle gerçekleşen hizmetinin aynı olmasını diliyorum bizler gibi.
Aynı olmayanlar mı var?
Tabii var, evet.
İsimleri tek tek şuraya bakar. <laughs> Peki sizce davet sahipleri bu yapılan işin arkasındaki emeğin ne kadar derinlemesine büyük olduğunu farkında mı yoksa çok yüzeysel olduğunu mu düşünüyorlar?
Öncesinde farkında değiller. Biraz iş olup bittikten sonra aslında fark ediyorlar. Onun için hani öncesinde daha tereddütlü ve daha soru işaretli yaklaşıp ama bittikten sonra evet hani gerçekten çok büyük bir emekmiş yorumunu herhalde her 10 düğünden 9'undan alıyoruz yani.
Peki size gelen davet sahipleri genelde ne istediğini bilerek mi geliyor yoksa akıllarında bir şey canlandırmadan gelip orada mı biraz karar vermeye başlıyor?
Bilmiyorlar tabii ama hani burada aslında tecrübenin kazanca dönüştüğü yer burası oluyor. Hani biz de hani ilk başladığımızda müşteri de ne istediğini bilmiyor, biz de şaşırıyoruz, ona ne sunacağız, işte acaba ne sever vesaire ama tabii zaman içerisinde bir şeyi ne kadar çok yaparsan o kadar iyi yaparsın. Dolayısıyla biz de artık bir merhaba dedikten sonra bir artık 5. dakikada onun ne istediğini biraz tahmin edip ona göre yönlendirmeler yapıyoruz.
Peki şu anda çekimlerini yaptığımız platform BOSUP'un sizce sektöre neler katacağını düşünüyorsunuz veya da herhangi bir şey katacağını düşünüyor musunuz?
Yani şöyle aslında bu platformun kurucusunun yaptığı işlerdeki başarısı ve duruşundan dolayı sahip olduğu platformun da çok iyi şeyler yapacağını düşünüyorum aslında. Biz de burada olmaktan mutluluk duyuyoruz tabii ki. Eğer sektöre bir katkımız olabilecekse, daha kaliteli, daha iyi bir şekilde hizmet vermemize sebep olacaksa ne mutlu BOSUP'a.
Peki sizce sektörün ve sektör çalışanlarının ve firmaların bilinirliğini arttıracağını düşünüyor musunuz?
Bilinirliğini tabii ki arttırır. Elbette arttırır. Ama daha çok hani doğru adres, hani doğru kişileri buluşturma anlamında daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Yazılı bir istek geldi. İlk defa geliyor bize de.
Hı hı.
Sibel Can'dan bir şarkı istiyor. <laughs> Gerçekten geldi.
Artık sahne bizim.